Tat. Tat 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 tat. Bir zaman kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizlerle Survival Games üçüncü bölümüyle karşı, karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, bu, e, bu arada oynadığım map Survival Games dört map'i. E, bugün konum yok beyler, yeni text, yeni texture pack yaptım. Zaten şu an onu kullanıyorum. Konumu ve bu, bu videoyu altmış şeyde çekiyorum abi. E, altmış F P S'de çekiyorum. Bir farklılık var mı? Siz yazarsınız ya da ben bakarım abi videoma. Yani güzelse artık böyle çekerim. Şu, şu alayım abi. Ya of, of, niye çıkmıyor? Niye çıkmıyorsun kılıç? <clears throat> Ee, bu arada gençler bir texture pack'in üzerine ekledim ama bütün yay, bütün yaylar, e, kılıçlar vesaire, e, baltalar, kazmalar, çakmağın rengi, elmas filan hepsi bana ait onlar, ok filan. Ee, diğerlerine uğraşmadım abi bloklarla. Böyle bir hemen texture pack yapayım dedim. Çünkü az zamanım vardı. O sır, o, o, onu da texture pack'le değerlendirdim abi. Öyle yaptım işte. E, bu arada gençler ben şeye dikkat ettim. E, Minecraft netten premium e, kazık yememişim. Yani zaten kazık yenmez de. E, orada yirmi dört euro yazıyormuş. Ben onu dolara dolar diye görmüşüm tabi. Gözler kör olduğu için. Onu ben yirmi dört dolar diye görmüşüm abi. Sonra tabi yani onu çevirdim seksen yedi lira doğru yani. Ee, yani nasıl desem üzülmedim yani, niye üzüleyim zaten. Size amacım kaliteli video çekmekti. Onu da şu an becerebiliyorsam ne mutlu bana, siz mutlu olun yeter gençler. Ee, şöyle gidelim abi yurtuma. Bu arada dördüncü mü üçüncü mü ne deneyişim? Üçüncü deneyişim aynen. Ee, aslında bugün videosu var da e, dün çekmiştim. E, dün video çıkarmıştım Survival Games. Ama ben yine bugün şey yapacağım. Yine evde yalnızım. Ben de bugün sırf sabahtan akşama kadar video çıkarmaya çalışacağım abi. Video depolayacağım. Bugün beş tane video falan depolarsam benim için çok iyi olabilir. Yani iyi olur yani bayağı. Çünkü evde yalnızım abi. Her zaman evde yalnız olmuyorum. O yüzden. Abi ben cape alacağım ya bugün. Ya bugün ya da yarın. Yani siz tabi iki üç bölümden hepsi görsünüz. Çünkü bugün video depolamaya çalışıyorum abi. Onları görsünüz yani. Ee, başka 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 ne var? İşte öyle ya. Ee, texture pack'i yapmam iki saatimi aldı gençler. Bir buçuk ya da iki saat arası öyle bir şey. Yani size bir emeğe saygı olarak. Bu arada bu altın elma yani. Onu da söyleyeyim. Normal elma sandıysanız. Siz de emeğe saygı olarak videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz beyler. Çok beyler diyorum abi. Kız izleyicilerim de var, hep unutuyorum. Neyse. Chest almayı, almayı unuttum. Hı, tamam.
Ee, chest bile çıksa güzel olabilir ya bizim için. Demin önce zaten çok kötü oynadım. Çok fazla kötü oynadım. Bugün hiç ısınmadım abi ya. Isınmadan Survival Games e, çıkarayım dedim. Öyle yani. İnşallah çıkar yani bu video. beş kişi kalmış bu arada. beş kişi. Yani bu, bu itemlarla ka-, oyunu kazanamam da. Bakacağız bakalım ya. Bakacağız. Şöyle. Of abi. Çıldırıyorum. Ok çık abi, demirim var da. Niye ok çıkmıyor ya? Ne yapıyorum abi ben? Oh, kaç şey kaldı? Doğada ünlü mü var? Ve speech falan. Ha, bu arada size şey diyeceğim. Betleon'da YouTuber şeyi var. Rank mı? Ne denir? Yani ismi tank. Yani işte her neyse tank mı ne öyle deniyor galiba. Ee, onlardan iki bin abone olduğumda alabiliyormuşuz. İnşallah biz de alabiliriz gençler. Ee, bu arada diğer P V P kanallarına baktım. Herkes like istiyor abi bütün videolarına. Nasıl desem. Mesela beş dakikada bir, bir like atmayı unutmayın. Like atın gençler lütfen. Emeğe saygı olarak filan diyorlar. Ben sadece oyunun başına diyorum abi. Şu an onu fark ettim. Ee, adamların P V P kanallarının videolarını izlerken ben niye like istemiyorum sadece <laughs> videonun başında. Siz de gençler emeğe saygı olarak şöyle bir videoyu like e, attığınızı şu an, e, sanıyorum gençler. İnşallah like atıyorsunuzdur videolarıma. Gerçekten büyük bir kanal ol-, olalım istiyorum. Büyük bir kitlemiz, büyük bir aile olalım istiyorum. Benim tek istediğim sadece bu gençler. Ee, YouTube'da artık bu işi çok parayla yapan var. Yani, e, nasıl desem ins-, e, adamlar şey diye bu benim favori işim diye başlıyorlar. Sonra gözüne, e, para, e, şey oluyor, çarpıyor. Artık bu işi para için yapıyorlar. Öyle çok YouTuber var. Yani say desen yirmiye geçik sayarım. Ama yani şimdi şey olmasın, ayıp olmasın. Ee, adamların belki kendi seçimleridir. Zaten kendi seçimleri de. Yapacak bir şey yok yani, onlar da öyle gençler. Ama ben bu işi kesinlikle ama kesinlikle size de söz veriyorum. Para için yapmıyorum. Zevk için ve sizi mutlu etmek, büyük bir aile olmak için yapıyorum. Bunu da yine söylemek gerekirse. Ee, zaten her gün video tutmaya çalışıyorum, fark ettiyseniz. Zaten kaç, altı günden mi yedi günden beri mi, e, her gün bir video atıyorum beyler sizler için. Ben zaten video çıkarmaya bir saatimi falan veriyorum. Bu arada deathmatch başladı. Bir saatimi falan veriyorum. Ee, diğer yani dün attığım iki buçuk saatte mi iki saatte mi ne attı YouTube'a dün çektiğim video. Render'ısı bir, bir saatle yarım saat arası sürdü. Yani tam böyle dört saat falan ayırıyorum abi ben videoya. Siz de böyle bir like atmayı unutmayın ha gençler. Yine e, bu sefer gençler dedim aynen. E, çünkü kız izleyicilerimiz de var abi. Bakıyorum ben e, benim e, istediklerimde oluyor kaç erkek kaç kız izlediği. Abi şöyle bir bakalım. E, tamam. Tamam. Abi. Tamam kardeş. Tamam olur musun? Aynen. Tamam olduk. Hop. Gel abi.
Şuradan hemen şey yapayım. Abi niye böylesiniz? Tamam. Kardeş, temiz değil mi? Tamam. Ee, Türk'üm. Türk'üm. <laughs> Neyse, ee, bu video çıkar mı ki ya? Ben yine bu video atarım gençler. Al, e, şey olsa da. Ben de şuraya çıkacağım ve clean up'a bekleyeceğim. Şöyle gidelim abi. Şu an çünkü adam en iyi aramızda bu. Ama bunda pantolonu yok. Ee, adamlar vs atmasını istiyorum ve clean up yapmak istiyorum. Çünkü o kadar iyi değil durumum. Abi böyle mi gidecek ya? Yapmayın. Gaza gel kardeş. Aslında var ya, bu dalsa alabilir aslında ya, iyi oynuyorsa. Yani o kadar da bizde fark yok adamların. Ne oluyor lan? Uzattın ha. Ne yapalım? Gidelim abi. Gel. Team team. Go mu?
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, say you're on the run to the
Tamam adamsın. Tamam. Şunu giyeyim. Tamam. Abi. Gel abi. Tap. Tat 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 tat. Kaç. Ve G G beyler. Bugünlük de video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.